Yol ayrılmışlar.
Karşıdan geliyordun değil mi?
Karşıdan geliyordum, araba bir anda toprağa karıştı. Ne oldu?
He. Tamam.
Toprağa karıştı, kaydı. Kontrol kaybettim, araba kaydı.
Sen ne yapıyorsun?
Nasıl araba?
Çekili geliyor, çekili çekili.
Abi çarptın ya.
Gel Sait.
Abi. Ya çarptın abi, haydır ya.
Naci, sen bunu al karakolda ölçüm yapalım.
Ya abi vallahi ayıp ediyorsunuz ya. Zaten
He?
ya abi kaza yaptın zaten. Adam da yol ayırmışlar, arabayı toprağa kay kaydırmış.
Sait bir dur.
Ya.
Ali. Sait.
Abi benim zaten altı ay yatarım var ya.
Oğlum sakin ol ya.
Abi benim altı ay yatarım var.
Sait bir
Oğlum bir şey olacak gel sen.
Ben esnafın çocuğuyum abi ya.
Tamam Sait bir dur.
Ya abi vallahi durmam ya.
Sait bir dur.
Abi vallahi abi durmam.
Bir dur diyorum bak.
Bak durduk yere.
Bak abi canı yerim.
Kamerayı düşürdüm bak bir dur.
Abi malzeme düşürürsün.
Bir gelsene bir gel.
Can, canı yerim.
Gel bir gel sen bir gel.
Abi canı yerim vallahi durmam.
intikal edelim tamam.
Ben oraya hiç bilmem abi.
O, o zaman gel o zaman üfleyeceğiz üfleyeceğiniz.
Ya şunu bir al.
Gel üfle üfle.
Ben
Üfle. Sonra çıkar şuradan.
Bir dakika bir dakika bir
abi durmam. Şöyle bir gel. Abi can abi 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 can abi.
Abi beni
Beni bilin de. Kurban beni bilin ya.
Şimdi gel ama sen sakin ol.
Abi ya esnaf esnaf çocuğum ya.
Sen sakin ol.
Benim zaten ben alkolüm altına yatarım var.
Alkolmetreye bir üfle. Sonuçlara
Vallahi bak yatarım var ya.
Lan yatar olmaz lan.
Ondan sonrasına bakacağız.
Alkol yatar olur mu hiç?
Ben ilk işte ikinci zaten benim iki yıl zaten ehliyetim gitti abi.
Üflemezsen de zaten hiçbir ehliyeti değil.
Bak sen red dersin daha çok gidecek. Hep gidecek.
Öncesini bilemiyoruz.
Abi zaten benim ehliyetim iki sefer gitti ya. Kurban oldum. Ben zaten bunu öflersem ben dün alkol abi alkol yüzüne alkol yüzüne alkol yüzüne ceza yatmak nedir ya?
Sait, beni duydun. Arabanı görüyor musun? Arabanı görüyor musun? Arabanı görüyor musun? Biraz mesafe şuraya.
Abi alkol yüzüne ceza yatmak nedir ya?
Sait yaklaşma oğlum.
Ben ben ben, ben size ceza yatmayı demiyorum.
Şuna yatar mısın oğlum? Bak kim yatmış daha şimdi?
Alkol yüzüne
Sait bir sakin ol.
a, alkol yüzüne alkol yüzüne hapis yatmak nedir ya?
Önce bir dur. Sen bir otur. Geriye yaslansana biraz. Bir sonuçlara bakalım. Alkollü müsün değil misin? Şu anda hiçbir şey yok.
Abi ben alkollüyüm.
Abi sonuçlara bakacağız.
Ben alkollüyüm abi. Ben sonuca bakmaya gerek yok. Ben alkollüyüm.
Daha bakacağız. Daha şu an alkollü elli promil sınırı var.
Abi ben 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 alkollüyüm abi.
Sınıra bakacağız. Tamam.
Sait, hadi bin de gidelim bir karakolda ifade ver hadi.
Abi ben her türlü ifademle veririm.
Tamam ifade, hadi gel gidelim.
Tamam ifadeni ver o zaman.
Kazadan dolayı bir ifade Kazadan dolayı ifade ver de. Ortada Alkol üfletmeyecek.
İfade ver de Ondan sonra bakalım.
Gel sen hadi gel.
Abi ben ifadem bilirim, sağ solum bilirim. Ben ama
Bir gel ya.
ben alkol bu sefer ben cezaevinde cezaevinde yatıyorum abi, alkol yüzünden cezaevinde yatan adam.
Tamam sen gel sen gel. Tamam sen gel ifade geçiyor sen.
Sait hadi arabaya sonuçlara sonra bakalım.
Alkol ifade geçiyor. Gel hadi.
Ya abi hayırdır ya?
Bak Sait, gereksiz bağırıyor.
Ya abi. Vallahi bak.
Bağırma. Al, al.
Gel hadi gel. Gel ifade vermeyin sen ifade ver.
Arabaya bin, bin arabaya, bin, bin.
İfade.
İlla zorla.
Bin arabaya, bin, bin, bin.
İndir şunu.
Bin, bin, bin şu arabaya.
İndir şunu. Bin lan şuraya.
Kelepçeyi bas önce bir ya.
Yok ya yok. Binecek ya.
Gel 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 bir dakika.
Binecek. Allah Allah.
Bir sakin ol ya.
Kibar kibar konuşuyor.
Sait.
Boğazım niye sıkıyorsun?
Sait.
Hayırdır ya?
Bin lan arabaya.
Sakin ol bırak.
Neler?
Arabaya bin, bin şu arabaya. Arabaya bin, arabaya, arabaya, arabaya.
Güzellikle binmezsen zorla binersin.
Oğlum hayır.
Yapacağın şey yok değil. Bak, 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 bak.
Kelepçele, kelepçele şunu ya.
Getir, getir, getir.
Kelepçele şunu ya, kelepçele ya.
Biraz, biraz.
Kelepçele şunu ya.
Kelepçeyi bas, yere yatır.
Hadi!
Ver abi, ver. Nerede?
Hadi bas!
Bas kelepçeyi, bas ya. Kelepçeyi bas. Düzgünce bin.
Arkadaş içermen lazım önce ya.
Bas kelepçeyi.
Hadi!
Çevir. Çevir, çevir.
Sait zorluk çıkartma bize Sait. Elini geri al.
Hadi!
Elini geri al.
Ah!
Elini geri al. Elini geri al.
Hadi!
Sait elini geri al.
Hadi bas!
Çevir çevir. Çevir çevir çevir.
Hadi bas!
Diğer elini, diğer elini de ver. Diğer elini.
Sait kolun kırılacak.
Hadi bas!
Elini geriye ver. Kolun kırılacak. Sen acımasın.
Dur bir dakika, bir bırak şöyle.
Bas. Zorluk çıkartma bak. Kendin, kendini zorluyorsun.
Sen kendini zorluyorsun lan!
Ver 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 ver. Oradan aklım. Sait bak canın yanıyor. Ver şu elini.
Al oradan bir sen oradan nasıl bırakır mı?
Al.
Abi.
Bas. Bas bas bas.
Hemşerim bir sakin, bir sakin, sakin.
İkna et. Benim yeğenim olur. Ben ikna edeceğim ya.
Bana bak.
Olmaz ha, böyle olmaz.
Siz güzellikle konuşun.
Yarım saattir bilmiyorum.
Hayır usta!
Sakin ol ya.
Sizin vallahi yaptığınız ayıp ya!
Hayır bana kedi mi ya?
Lan nasıl ayıp ya?
Bana Sahip, sahip
Ahmet abinin arabada.
ifadeni
Ya Ali abi!
Bir ya zorluk çıkaracaklar sana.
Ali, Ali abi! Usta!
Git ifadeni ben arabanın
Vallahi ayıp, ayıp yapıyorlar ya.
Tamam. Beni dinle ya. Git ifadeni ver.
Ya biz sen gayet üst üste biniyoruz ya.
Abi sen can yerim ya.
Vallahi diyorum.
Vallahi abi ya.
Tamam. Güzel güzel, hiç gereği yok. Beni dinle, git. Tamam.
Bu, bu devlete var ya.
Tamam.
Bu devlete zorlu.
Yarım saatlik işim var ya, yarım saatlik işim var.
Ben geliyorum, karakola geliyorum. Sen git, ben geliyorum.
Ali abi lütfen.
Sakin ol da bu bin şuraya ya.
Ya işimizi kolaylaş diyorum, yeğenim olur diyorum ya.
Tamam hayır.
Kelepçeyi çöz, ben oturtturacağım diyorum ya.
Sen dur abi.
Şöyle bir şey.
Bak öncesinde biz normal ikna etmek
Biz öncesinde kaçtı.
Sakin.
Kaçtı, yakaladık, anca getirdik.
Kelepçe,
Ya
Bin kardeşim gel.
Aynen.
kelepçe çözüm bilmeyenin kancını
beni dinle diyorum, yeğenim olur diyorum.
Tamam da bak.
Ben oraya oturtturacağım, ne yapacağım?
Sen bin çözme yerini amına.
Kelepçesini çöz diyorum ya. Bir
Hayır.
Abi.
Sait bin şuraya bak, zorluk çıkartıyorsun.
Abi.
Ya
Abi.
Abi çöz, ben bindirttireceğim diyorum ya.
abi işlemlerim var, bir dinle bak. Sait bir dinle.
Söyle bu şekilde binsin, öyle
Araban
Abi.
çözsün.
bir dakika ben konuşayım.
Karakolda çözsün.
Benim dinle.
Söyle.
Sait
Söyle binsin
Ya binmez.
benim dinle.
otursun.
Bindim abi.
Ben dedim kelepçesini çöz, ben
Arabam kelepçe.
Tamam, düzgünce otursun, ondan sonra şey yapsın.
oturtturacağım diyorum oraya yani. Bir şey demedim ki.
Otursun çözelim. Şu an işim var.
Otursun söyle o zaman dayı sen söyle.
Sait.
Bana bak, kafanı bir kaldır.
Sait.
Söyle düzgünce otursun.
Biniyorum abi.
Bu saatten sonra var ya, yapacağın sadece bu işlemlere uymak. Başka hiçbir işin yok.
Sadece gideceğim, ifademi vereceğim, ben de arabayı alıp geliyorum.
Tamam. İfadeni vereceğim. Başka hiçbir şey yok.
Çöz abi kelepçesini.
Abi beni bir çözün.
Tamam biz kelepçeyle bir işimiz yok. Dur abi sen dur.
Kurban olayım.
Sen niye arabaya?
Binecek abi.
Benim yakın arkadaşım.
Ya bana ters bak abi.
Sen de gel ver.
İstedim Muhammed.
Tamam.